Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, bir diğer soru İslam hukukunda, İslam fıkhında idam var mı? İdam kelimesine ilk önce bakalım. Bu kelime ayn harfiyle adem, yokluk demek. Bir şeyin olmadığı, olmama hali aslında. Olmadığı değil de olmayan bir şeye şey denmez zaten. O felsefi kelam ilminde bir kullanılıyor adem kelimesi. Bu ilk insanlardan biri olan Adem değil. Bu adem, ayn harfiyle. Yokluk demek, adem yok etmek demek. Yani aslında onun varlığını ortadan kaldırmak demek. İslam hukukunda sadece Hanefilerde ve bazı fıkıhçılarda, Hanefilerde devlet mezhebi olduğu için, özellikle Abbasilerin, Osmanoğullarının mezhebi olduğu için idam cezasını caiz görmüşlerdir ama yanılıyorlar. İslam'da idam cezası yoktur arkadaşlar. Kısas vardır. Kısasla idam birbirinden çok farklıdır. O yüzden Avrupa Birliği ülkelerindeki idam karşıtlığı, işte idam olmamalı düşüncesi doğru ama eksik. Kısas vardır. Kısasta ise kararı kendisine suç işlenilen kişi ya da yakınları karar verir. Mesela diyelim ki birisi öldürülsün, kasıtlı olarak öldürülsün. Öldürülenin yakınlarına, anne babasına, kardeşlerine vesaire devlet diyor ki 3 alternatif var. İstiyorsanız kısas uygulayalım çünkü kasten öldürdü. Kısas uygulayalım, karşılığında öldürelim bunu. Ölsün. 2, istiyorsanız tazminat alın. 3, affedebilirsiniz diyor. Aile bireyleri, yani öldürülenlerin bireyleri bir hükümde ittifak halinde olması lazım. Mesela diyelim ki çocuğu öldürülen bir anne babadan, anne dese ki ben çocuğumun öldürülmesine karşı onun da öldürülmesini istiyorum derse, baba dese ki hayır öldürülmesin, tazminat verirsin derse, arada anlaşmazlık olduğu için İslam fıkhına göre o kısas uygulanmaz. Kasıtlı olarak birinin burnunu keserseniz, işte kulağını keserseniz vesaire falan kasıtlı olarak bunda da kısas vardır. Ama hatalı öldürme ve yaralamalarda kısas yoktur. Tazminat vardır. İdamla kısası birbirine karıştırıyorlar. O yüzden bazen işte meydanlarda çıkıyor, işte terör olayı oluyor. İşte diyelim ki tecavüz etmiş bir kadını öldürmüş. İdam geri gelsin diyor.
Ya burada kısas var. Öldürülen o kadının yakınlarını veyahut da çocuğun yakınlarını, bu narin cinayeti var şimdi bu Diyarbakır'da. Zaten aile yapmış bunu. Anası, amcası, bilmem şey, kime kısas uygulayacaksanız. Bu idamı kısasla karıştırarak siz bir hüküm bina edemezsiniz. Yani bir de idam ne, kısas ne, bunu anlamadan çıkıp meydanlarda bağırıyorlar. İşte bazen de hükümet üyeleri şey yapıyorlar. İdam geri gelmeli bilmem ne falan. İdam varken sanki uyguladınız mı? Uygulanan idamlara bir bakıyorsunuz. Ay devlete baş kaldırdığı için idam edildi. İslam hukukunda devlete baş kaldırma cezası idam değil. Eğer haklı sebeplerden kaynaklanıyorsa bu karşı gelme. Diyelim ki yol kesti. Yol kesme bagi deniliyor buna. Yol kesen kişi diyor, eğer diyor birisini öldürmemişse, malını gasp etmişse diyor, o kişi diyor gasp ettiğini, bir de haklı gerekçesi varsa, mesela açlıktan kaynaklanan bir şey mi, kıtlıktan kaynaklanan bir şey mi, bunların mesela İslam hukukunda şeyleri var. Nedir? Ayrıntıları söz konusu. Ona dair müthiş bir tafsilat var, detay var İslam hukukunda. Senin İtalyan ceza, batıdan aldığın ceza yasalarında böyle ayrıntılar yok ki, o yüzden baklava çalanı götürüp hapse atıyorsun. Ama İslam hukukunda baklava çalanın ne eli kesilir ne hapse atılır. İslam hukukçuları diyor ki bu muhtemeldir, bu kişi aç kaldığı için diyor bu malı, bunu çalmıştır yani. Bir tepsi baklavayı çalmış diyelim. Veyahut da bir kalıp peyniri çalmış. Senin pespaye ceza yasana göre yedi naneyi o çocuk aylarca hapiste kalacak, bilmem şey vesaire falan. Ama İslam hukuku diyor ki bu diyor yemek için çalmıştır, muhtemelen açtır. Buna diyor ceza verilmez. Tazir cezasını hakim takdir eder. Hatta eğer ben aç kaldım o yüzden çaldım derse diyor, ona hiçbir ceza verilmez. Mesela İslam hukukunda diyor ki camiden veyahut da bir devlet kurumundan bir mal çalınsa, diyelim ki işte sandalye, halı çalındı falan. Asla diyor ceza verilmez çünkü diyor onlar kamu malıdır. Adam bir nevi kamu malını çalmıştır. Ama senin devletinde bu devlete başkaldırı sayılıyor. Devlete karşı işlenmiş suç kabul ediliyor ve sen ona yıllarca yer geliyor müebbet cezası bile veriyorsun. Çünkü senin adalet mantaliten fıtrata dayanmıyor ki, Kur'an'a dayanmıyor ki.
O yüzden de çok rahatlıkla bir de kalkıyorsun, af çıkartıyorsun. Adi suçlar, bireylere karşı işlenmiş olan suçları devlet olarak sen kalkıp affediyorsun. Bir dakika ey devlet, o sana karşı işlenmedi ki bana karşı işlendi. O yüzden devlete karşı işlenen suçlar, fikir suçları, inanç suçları, terörü övüyor. Ya peki ya senin uyguladığın devlet terörünü nereye koyacağız? Bu tanımlamalar, mesela her ülkenin kendine göre bir terör tanımlaması var. Böyle bir şey olabilir mi? Kendi kafasına göre, Amerika'ya göre PYD terörist değil, partner. Türkiye'ye göre terörist. Türkiye'ye göre bazı İslami gruplar Suriye'de direnişçi ama İran'a göre terörist. Niye? Mezhebine uymuyor çünkü. Böyle bir tanımlamalar söz konusu. İslam hukukçuları bu noktada çok güzel çalışmaları var. Birbirleriyle de ihtilaf etmeleri çok güzel şeyler ortaya çıkartmıştır. O yüzden de iyi ki de mezhepler oluşmuş. Yeter ki mezhep metot demek aslında. Gidiş şekli, işte düşünüş şekli, tarz, yöntem. Aslında yöntem demek. Metodolojik bir tanımlamadır mezhep kelimesi. O yüzden de özgürce düşünebilip farklı farklı fikirler ortaya çıkmıştır. Yani o diyorlar ya işte kişisel zenginliktir fark vesaire falan. Burada mezhebin ideoloji haline getirilmesi dinin özüne aykırıdır. O yüzden Hanefi olmakla Hanefist olmak birbirinden farklıdır. Şafi olmakla Şafist olmak birbirinden farklı şeylerdir. Bak onlar özgürce birbirlerine karşı gelebilmiştir. Birbirlerine demişlerdir ki hayır, o hususta sen yanlış düşünüyorsun, ben bu hususta şu şekilde düşünüyorum diyerek farklı düşünebildiklerini ortaya koymuşlar. Daha sonra kraldan daha kralcı olanlar mezhepleri ideoloji haline getirip mezhep edinmeyi dinin şartıymış gibi sunanlar var. Şimdi vay mezhepsiz vay. Dur bir dakika ya. Bir mezhebi seçmemek de aslında bir başka yöntemdir. Bir başka mezhebi düşünmedir aslında. Ya ben Ebu Hanife gibi düşünmek zorunda değilim veyahut da Şafii gibi düşünmek zorunda değilim diyebilmeli zaten bir Müslüman. Ancak o zaman fikir üretebilir, fıkıh üretebilir. O yüzden mezheplerin kutsallaştırılmaması kaydıyla mezheplerin bu derece bol bol fikir öne sürmesi ve haramı helal, helalı haram saymamak kaydıyla maalesef mezheplerde bu handikap söz konusu.
Temelsiz şeyler ortaya koymuşlar. Yani mesela Hanefilerin atın etini haram kılmaları, atı da diyor helal kılarsak askerler neye biner falan gibi ölçüler getirmeleri vesaire falan. Bunların ayırdı yapılabilir ama bir çeşitleme ortaya koymuşlar, bir zenginlik ortaya koymuşlar. Yani o açıdan yaklaşınca bir zengin bir hukuki müktesebat var Müslümanların tarihinde. Ama öte yandan mezheplerin ideoloji haline getirilme hastalığı da mevcut maalesef. Şimdi konumuz idamdı. İdam ve kısas mevzusuydu. Bu konuya tekrar geri dönersek, İslam'da Hanefiler ve işte birkaç alimin dışında genel itibariyle idam hoş karşılanmıyor. Tazir cezası olarak idam verilmez diyor. Bir bireyin hayatına son verilmez. Bu yanlıştır, bu yanlış görülmüştür. Kısas idamdan çok farklı bir şeydir. Kısas tamamen kısas uygulanırken suç kime karşı işlenmişse o şahsın yakınlarıyla beraber devletin karar alarak uygulandığı şeydir kısas. O yüzden de Allah Celle diyor ki Kutube aleykumul kısasu fil katla, öldürmelerde kısas size farz kılındı. Kısasta sizin için hayat vardır. Çünkü kısas cezasının uygulandığı ülkelerde kan davası olmaz. Cinayet olmaz, adam öldürme olmaz. Olsa bile çok az olur. Oran çok düşük olur. Çünkü suçtan caydırır bu yasalar. Ama bu yasalar yok. Türkiye'de yok, Avrupa'da yok. O yüzden de bireylere karşı çok kötü cinayetler işlenebiliyor. Uygulanmayan ülkelerde, mesela Doğu ülkelerinde de uygulanmıyorsa bu aynı zamanda kan davasına götürüyor. Mesela Doğu'da, Güneydoğu'da kan davası halen devam ediyor. Az da olsa devam ediyor. Çünkü diyor ki benim yakınım öldürüldüğünde bunun hakkını devlet hakkıyla aramayacak. Öldüreni hapse atacak, onu besleyecek. Daha sonra infaz yasası gereği iyi halden diyor indirim alıp diyor hapisten çıkabilecek diyor. Bu şekilde düşünüyor. Diyor ki devlet benim hakkımı hakkıyla savunmayacaktır. O halde ne yapayım? İhkaka hak. Kendi hakkımı kendim savunayım. Ben temizleyeyim onu. Ama bu ülkede kısas cezası uygulansın. Bakın Sokaklar nasıl daha güvenli hale gelecek? Ondan sonra mesela İslam hukukunda şöyle bir şey var. Diyor ki bir kişi hatayla kavga sırasında diyor birisine diyelim vurdu, gözünü çıkardıysa bu kasıtlı değil, gözünü çıkarmak kastıyla vurmamıştır ama bunun diyor diyetini ödemek zorunda. İslam hukukunda da organ başına diyet çok yüksek. Yani şimdiki değerle çok yüksek bir paraya tekabül ediyor. Yalnız İslam hukukçuları diyor ki bu suçu işleyen kimse o ödemez bunu. Bunu yakınlarına ödetin. Bağlı bulunduğu meslek kuruluşu varsa ona ödettirin. Kısacası çevresine ödettirin. Yani toplumu kendi kendinin polisi haline getiriyor İslam hukuku. Mesela diyor ki bir sokakta diyor kasame hukukudur mesela bu, fıkhıdır. Bir sokakta diyor bir ceset bulunsa ilk önce sokakta oturan erkek hanelerin reisleri yani erkekleri çağrılır, yemin ettirilir biz yapmadık diye. Sonra da diyor o adamın diyor şey bedeli, kan bedeli diyor o sokakta oturanlara paylaştırılır, ödettirilir diyor. Yani diyeceksiniz İslam hukukunda suçun şahsiliği yok mu? Suçun şahsiliği, evet suçun şahsiliği önemlidir ama diyor ki o suçu işleyen kişi toplumdan diyor cesaret alır. Diyor kavgaya karışmıştır, akrabasına güveniyordur, çevresine güveniyordur diyor bu kavgayı yapıyor diyor. O halde o zaman akrabalarına diyor bunu ödettireceksiniz. Böyle bir hükümlerin olduğu yerde polise de ihtiyaç kalmaz, bekçiye de ihtiyaç kalmaz. Ama bir bakıyorsunuz Avrupa'dan aldıkları yasalarla işe yaramıyor. Polis, habire polis alıyorlar, habire işte jandarma bilmem şey falan. Çünkü niye? Fıtrata uygun yasalarınız yok sizin. Fıtrata uygun yasalarınız olmadığı sürece de habire yasa değiştirip duruyorsunuz. Yeni bir yasa çıkartıyorsunuz. O yasaya göre, işte ceza yasasına göre aynı suç daha fazla işte hapis cezasıyla cezalandırabiliyorsunuz. Veyahut da daha düşük hapis cezasıyla cezalandırabiliyorsunuz. Yasa çıkmadan önce aynı suçu işleyenler hususunda müthiş bir adaletsizlik oluyor. Niye? Çünkü Allah'ın hükümleriyle hükmetmiyorsunuz. Allah'ın hükümleriyle de hükmetmeyen nedir? Zalimlerin tekidir yani. Evet, kısasla ilgili mevzumuz, kısas ve idamla ilgili mevzu bu kadar. Yani benim Sözlerim bunlardan ibaret. Bununla ilgili mezheplerin fıkıhları var. Aslında İslam hukukunda ihtilafların nedenleri nedir? Mezheplerin yaklaşımı nedir? Mezhep sahibi olabiliriz arkadaşlar ama mezhepçi olmayalım. Mezhepçilik dinde bölücülüktür. Bunu söyleyeyim. Bulunduğunuz mezhebi kutsallaştırırsanız, yani yöntemi, çünkü mezhep yöntem demek. İslam yöntem dayatmacılığına karşı. O yüzden de Allah Celle diyor ki her birinizi bir yol ve yöntem üzere kıldık. Yani bir başkasına yöntem dayatma. Metot dayatma. Kendi metodunu belirle, tamam. Metodolojik yaklaşımını sun, anlat, söyle ama dayatma. Bir izim oluşturma. Bunu yaptığın vakit buna dinin özüne de bu ulaşır bir süre sonra. Ondan sonra mezhep ayrı bir dine dönüşür. Bugünkü Şiilik gibi, Sünnilik gibi neredeyse yani hatta yeri geliyor bu mezheplerde Kur'an'ın özüne taban tabana zıt inanışlar söz konusu. Haram ve helaller uydurmuşlar. Tamam, yöntem farklılığı olsun da kardeşim sen yöntemini kutsallaştırıp, metodunu kutsallaştırıp Allah'ın kitabına ters bir şekilde hüküm ortaya koyuyorsun. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sizlerin üzerine olsun.